Bugün bir ana gördüm yolda. Sırtında hayatın anlamını taşıyordu. Sanki yaşarken cennete koşuyordu. Bir ana gördüm bugün. Yüzünde, o gül yüzünde hiç eksilmeyen şükrü ve sabrıyla sanki akabeyi aşıyordu. Oğluydu sırtına yüklediği. Kim bilir neler vardı o ana yüreğinde. Kimselere diyemeyip hep içinde sakladığı. Bir ana gördüm bugün. Sanki bir savaşta ve cepheye sırtında mermi taşıyordu. Ağlamanın ayıbı örülü gözleriyle dönüp dönüp yavrusuna bakıyordu. Söz bitti güzel annem. Yitirdim dilimdeki tüm sözcükleri. Öyle derindi ki gözlerindeki mana, öyle bir ateş bıraktı ki şimdi cana. Korkma, eğme başını. Ben senin ananım, komam seni acılara deyip sessizce yavrusunun yüreğine akıyordu. Bugün bir ana gördüm ve artık nerede bir ana görsem içimi yüreğimi söndüremediğim bir ateş yakıyordu.